Yok ya of! Allah Allah, durumları biliyorsun oğlum, almamız lazım.
Ya oğlum bir araba laf edecek şimdi ya.
Benim saçlarım mı kabarmış?
Demir?
Aa.
Ah, ah oğlum gel şuraya.
Hangi rüzgar attı sizi böyle? Hoş geldiniz Necmi Bey.
Hoş bulduk Ahu Hanım, bir şey söyleyeyim mi? Hala taş gibisiniz ya.
Hala taş gibi ne demek ya? İltifat mı hakaret mi belli değil.
İltifat, iltifat.
İltifat etmek istedi. Yani dedi ki ilk tanıştığımız günkü kadar güzel ve narinsiniz demek istedi.
Çok incesin Demirciğim.
E tamam işte ben de öyle dedim. Tanıştığımız ilk gün kadar dedim taş gibisiniz dedim. Hükümet gibi kadınsınız dedim.
Neco şey çapak var yüzünde ya. Onu bir...
Yok çapak falan.
Var var sen bir yüzünü yıka. Şoktasın, yüzünü yıka hadi.
Ha, ha, ha. Tamam peki.
Hadi.
İyi günler Ahu Hanım.
Benim bir duruşmaya yetişmem lazım.
Anladım. Ee, ne haber, nasıl gidiyor başka?
Ne olsun işte, yeni yetmelere iş nasıl takip edilir, dava nasıl kazanılır öğretmeye çalışıyoruz.
<laughs> Yeni nesil çok sorumsuz değil mi?
Yokluğunuz hissediliyor Demir Bey. Arada sırada uğra.
Olur uğrarım.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Merhaba.
Merhaba.
Yenisiniz galiba.
Evet Demir Bey, işe geçtiğimiz ay başladım.
Ha, beni tanıyorsunuz yani.
E tabii ki de.
İyi, babam odasında mı?
Evet.
Tamam.
Şunların foto... Yavaş, yavaş.
Tamam pardon anladık, arkamda gözüm yoktu. Nasıl göreyim?
Tamam ben hallederim Demir Bey.
Ya aman hallet o zaman.
Çekilsenize tepemden.
<laughs> Pardon, optik tanıyamadım bir anda. İnsan beşer böyle gelişir derler ama gördüğüm kadarıyla daha itici olmuşsunuz Nil Hanım. Vallahi bravo maşallah.
Şunların fotokopisini çeker misiniz?
Peki Nil Hanım. Ha bu arada Hakkı Bey acil odama gelsin demişti. Ben sizi burada göremeyince.
Tamam tamam sıkıntı yok. Şu düğmeleri de bir kapatırsak.
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim, böyle daha iyi.
Fotokopileri birazdan alacağım ben. Hayırdır Demir Bey, yolculuk nereye?
Davarları yemleyeceğim. Babamın yanında nereye olacak?
Ah, çok güzel ama izin verirseniz ilk önce ben gireceğim.
Neden? Baba benim babam sonuçta.
Korkmayın canım, babanızı elinizden alacak değilim. Ama iş yapıyoruz değil mi burada? Ve ayrıca Hakkı Bey acil olarak beni çağırmış.
Öyle mi? Senin maşallah dil pabuç kadar çenede berber makası gibi olmuş şak şak şak. Unuttun galiba benim çömezim olduğunu ha?
<laughs> O beş yıl önceydi Demir Bey. Ben artık bir avukatım.
Öyle mi? Ben neyim? Menteşe ustası mı?
<laughs> Bilemedim ki vallahi ne diyeyim.
Bak optik, ben bu şirketin en iyi avukatıydım. Hala hepinizden on kat daha iyi avukatım. Bunu unutma. Nasıl? Ya Allah şu tipe bak. Neyse nasıl desem sizin gibi böyle sıkıcı plaza insanlarıyla bir arada olmamak için kendimi doğayla iç içe olmaya verdim. Anladın? Kapış?
Aa, onu da iyi hatırlattınız ya. Sabah izledim ayılarla nasıl iç içe olduğunuzu. Nasıl başarıyorsunuz? Nasıl iletişim kuruyorsunuz? Neyse bunları daha sonra konuşuruz. Beni şimdi Hakkı Bey çağırdı.
Öyle mi? Peki bir şey soracağım.
İzninizle.
Ha?
İzninizle.
Ha gelin bakalım gelin.
Baba ne haber?
İyi.
Hakkı Bey beni çağırmışsınız acil olarak. Ben o yüzden geldim ama müsait değilseniz daha sonra da gelebilirim.
Yok kızım gitme kal.
Ne bu böyle pantolon yırtık pırtık? Oğlum bir çeki düzen versene kendine. Moda mı şimdi bu yani?
Ben de seni çok özledim baba.
Oğlum sen ne zaman yaşının adamı gibi davranmasını öğreneceksin? Ha?
Ya alt tarafı bir pantolon. Niye taktın kafayı bu kadar anlamadım ki.
Pantolondan bahsetmiyorum ben. Büyüttük. Hukuk fakültesini bitirttik. İnternetteki şu haline bak.
Belgesel onlar baba.
Başlarım belgeseline.
Bırak şunu.
Şirketin başından bir gün bile ayrılıp bir yere gidemiyorum ben. Oğlum biz seni orada burada kızlarla fink... Tövbe estağfurullah. Hukukçu olmanı beklerken sen gittin magazin aleminin gece kuşu oldun çıktın be.
Selam tatlım.
Ay gözüm, ne yapıyorsunuz siz ya?
Ay çok affedersiniz, ben kur yapayım derken göz çıkarttım ya.
Ya gözüm çıkıyordu az kalsın.
Ama Allah'tan uzman ellerdesiniz çünkü ben bir ilk yardım uzmanıyım. Gerçekten. Şimdi bırakın bana, ben bir bakayım. Siz bir saniye bırakın. Biz bu türlü olaylarla çok...
Ne yapıyorsun sen be?
Oh! Ne yapıyorum ben ya? Öpünce geçer dedikleri için ben öperek geçirmeye çalıştım.
Tacizci misin sen?
Hayır. Tacizci değilim ben. Neco'yum ben. Bayağı gülüyorsunuz bana ya. Hı?
Baba ayıp olmuyor mu çalışanımızın yanında?
Olmuyor. Geç kızım sen de otur bir yere.
Tabii Hakkı Bey.
Pardon. Öyle şuram tutulmuştu, geri dinledim. Nil'e merhaba dedim mi?
Yok, pek fırsatım olmadı sayesinde.
Sen nasıl centilmensin be? Ha?
Babacığım onunla ne alakası var? Bir anda eski stajyerimi karşımda görünce şaşırdım. Nil nasılsın, iyi misin? Sıhhatte misin? Afiyette misin? Nasılsın, iyi misin, iyi misin?
İyiyim Demir Bey, çok iyiyim de ben artık stajyer değilim. Bunu biraz önce de söylemiştim size.
Vallahi hiç umudum yoktu senden ama bravo, nasıl olmuşsa avukat olmuşsun. Aferin sana.
Avukat oldu ya. Hem de ne avukat? Sana beş basar.
Ya yok artık.
Ha, var artık. Kızım.
Ya baba, sen başlamadan ben bir şey söylemek istiyorum.
Ne saçma sapan bir şeydir. Hiç söyleme daha iyi.
Vallahi değil.
E söyle bakalım neymiş?
Ben şirkete dönmeye karar verdim baba.
Öyle mi? Aman ne kadar memnun oldum bilemezsin. Peki evladım, sana zor gelmesin bu işler, ha? Sabahın köründe kalkacaksın, takım elbise giyeceksin. Sıkar evladım bu işler seni be, ha? Vallahi yavrum, ha?
Yok babacığım sıkmaz. Vallahi sıkmaz. Artık çok değiştim. Karşında yepyeni bir Demir var.
Allah Allah. <laughs> Kızım bir ay kadar yokum. Hep erteliyorduk ya. İş güç ancak nasip oldu. E tabii şirketin rutin işlerinin devamı için de bir vekil tayin etmem gerekiyor değil mi? Bu vekaleti Sana veriyorum kızım. Yani bu şirketin ben yokken patronu sensin.
Olmaz.
Ne demek olmaz?
Olmaz, olmaz demek olmaz çünkü...
Sana mı soracağım vekaleti kime vereceğimi? He? Ayağını kırıp otursaydın, kaçmasaydın ben de vekalet mekalet diye düşünmezdim o zaman. İşin başında sen olurdun burada şimdi.
Aman Allah korusun.
Büyükler konuşurken söze girme çocuğum, tamam? Baba, ben kendim için demiyorum ki. Dünkü stajyere koca şirketi emanet edecek değilsin herhalde.
Demir Bey ben stajyer değilim. Lütfen babanızın yanında böyle konuşmayın. O eskidendi.
Evet değilsin, doğru. Staj kağıdını ben imzaladım değil mi? İşte imzaladım, Allah da cezamı veriyor gördün mü? Ellerim kırılsaydı da imzalamasaydım ben o kağıdı.
Yeter! Kararım kesin. Nil'den başka bu şirketi benim istediğim gibi kimse yönetemez. Biraz sonra toplantıda da açıklayacağım herkese. Sen önce duy istedim kızım.
O zaman bundan sonra bana bir işin ucundan tutmuyorsun deme baba. Tamam?
Nereye gidiyorsun be?
Eyvallah. İyi.
Daha konuşacaklarım bitmedi. Gel buraya Demir.
Ya bana ne gerek var burada baba? Zaten şirket emin ellerde.
Demir gel buraya.
Hakkı Bey ben çok...
Sen üzülme kızım.
Yok, çok mutluyum diyecektim.
Ha. Hadi o zaman işinin başına.
Heh, bakın yüklendi.
Eğilsene oğlum.
Oğlum neden eğiliyorum yere ya?
Kanka arkanda ayı var.
A Aa.
Ya.
Ayı.
Ya ayı tabii. Bu ayı öbürü de ben. Evet. Ya siz, siz şimdi tabii canım. Bizde yalan yok. Siz şimdi bakın gülüyorsunuz ama ben gerçekten ölüyordum ya. Aa bu ayı bana böyle bir tane pati vurdu. Ondan sonra yetmedi. Bir tane daha vuracaktan tuttum artık. Sonra ayıyı dövmek zorunda kaldım. Hiç istemediğim halde bir hayvanı dövmek zorunda kaldım.
O kısmı niye yok videoda?
Hayvan hakları savunucularının dikkatini çekmeyeyim diye. Şimdi yani ben hayvan mı ayı mı döveyim yani? Oraları internete koymak istemiyorum.
Neco, yürü gidiyoruz.
He. Tamam. Ee, A <clears throat> Ay, Ay, Aysu Hanım. Aysu.
Ay ne var?
Diyorum ki yani o zaman bu hikayenin devamını e, bir akşam yemeğinde konuşuruz.
Hı. Hiç sanmıyorum. Güle güle.
Güldüğünüz o kadar ya.